Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hatırlıyorsunuz bugün bu topu tanıtmıştım. Ama yürü git. Şimdi. Yürü git dedim sana. Bak. Bakın. Sat. Arkadaşlar bakın. Bu bana karne hediyesi olarak geldi arkadaşlar. Hani Türkiye Avrupa şampiyonluğu şampiyon Avrupa şampiyonu topu arkadaşlar. Ve arkadaşlar bakın bunun desenlerini anlatıyorum arkadaşlar bakın. Şimdi arkadaşlar da ben kamerayı şurada daha net bir yere alayım arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle daha net bir yere. Evet arkadaşlar şimdi şu toplarımı toplamalıyım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu topun özellikleri arkadaşlar. Bu top arkadaşlar çok güzel bir şey var. Şuraları arkadaşlar falan. Çok böyle ayaktan kaymaz. Çok iyi topa vurdu mu gidiyor. Yani güzel bir top arkadaşlar. Teni çok güzel. O topun farkı arkadaşlar. Teni biraz kötü yani. Böyle dokunuyorsun ya biraz kötü ama bunun çok iyi. Yani arkadaşlar artık arkadaşlar yani 35 olduk 36 arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar 45 arkadaşlar. Ne olur arkadaşlar, ne olur arkadaşlar. Şunu yapalım var ya, benim için başka bir şey olmaz arkadaşlar. Şu okul bitene kadar bir 55, 65, 75 olalım. Benim için arkadaşlar başka bir şey istemiyorum. Evet arkadaşlar bu arada ben bu Avrupa Şampiyonası için belki Almanya'ya giderim. Orada da videolar gelir arkadaşlar. Zaten inanmayanlar için söylüyorum arkadaşlar. Ben Fenerbahçe'ye gideceğim, Ankaragücü. Şimdi yani orada vlog çekeceğim yine. Önceki çekmiştim. Szymański'nin formasını isteyeceğim arkadaşlar. Yani inanmayanlar inanmasın. Gösteremeyebilirim, gösterebilirim. Evet arkadaşlar. Görüşürüz.